Evet arkadaşlar, elektriklenme ünitesi sorularıyla karşınızdayız. Ali ve Kerem'in kurduğu düzeneklerle ilgili olarak verilen ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Ee, elektrik enerjisinin ısı enerjisine dönüştüren aletlerde açığa çıkan ısı miktarı neye bağlı? Bir dirence bağlı. Direnç arttıkça elektrik enerjisinin ısı enerjisine dönüşmesi daha fazla oluyordu. Isı miktarı artıyordu. Yine akım arttıkça ısı miktarı artıyordu. Yine geçiş süresi arttıkça e, ısı enerjisi artıyordu. Hepsiyle doğru orantılı. Direnç, akım, geçiş süresi, bu üçüyle e, ısı miktarı e, doğru orantılıydı. Şimdi soruların e, Ali ve Kerem'in düzeneklerine bakalım. E, Ali'nin düzeneğinde iki yüz mil su var, iki yüz mil su var, dört R direnç var, dört iki R direnç var. Evet, burada dirençler farklı. Evet, dirençler farklı. Akım şiddeti üç I, burada da üç I akım. Demek ki arkadaşlar Ali neyi e, karşılaştırıyor burada? bir ve ikinci e, düzeneklerde neyi karşılaştırıyor? Direncin e, ısı miktarına etkisini karşılaştırıyor. E, birinci kaptaki su daha sıcak olacaktır. Neden? Çünkü direnç daha fazla. Evet. Birincisini inceleyelim. Ali direncin büyüklüğünün suyun sıcaklığına etkisini inceliyor. Evet, doğrudur arkadaşlar. E, direncin suyun sıcaklığına etkisini inceliyor. Evet. Şimdi Kerem'in düzeneğine bakalım. iki yüz mil su var. yüz mil, evet, sıvı miktarları farklı. Dirençler aynı. dört R, dört R direnç, akımlar aynı. Evet. Ee, Kerem özdeş ısıtıcılarda sıvı miktarının sıcaklık değişimine etkisini inceliyor. Dur. Ee, yüz mil olan e, kaptaki su daha fazla ısınacaktır. Neden? E, ikisinde de eşit miktarda ısı verir. E, devreler ikisinde de eşit miktarda ısı verir arkadaşlar. Dirençler aynı, akımlar aynı, her şey aynı. Sadece e, su miktarı az olduğu için biz bunu ısı ve sıcaklık konusundan da biliyorduk. Eşit ısı verdiğimiz kaplardan miktarı az olan da sıcaklık artışı daha fazla olacaktı. Yani dördüncü kaptaki sıcaklık artışı daha fazla olacak. dört büyüktür üç. Evet, cevabımız e, hepsi doğru arkadaşlar. Denizli diyoruz. Evet arkadaşlar, elektriklenme ve elektrik yükleri konusundaki soruların çözümüyle devam ediyoruz. İpek kumaşa sürtünen cam çubuk e, ile yün kumaşa sürtünen plastik çubuk birbirine yakınlaştırılması sonucu oluşan itme ve çekme kuvveti göz önüne alındığında hangisi ya da hangileri gerçekleşebilir? Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak şunu bilmemiz gerekiyordu. Cam çubuk arkadaşlar, cam çubuk ipek kumaşa sürtüldüğü zaman, bak ipek kumaş, ipek kumaş, kumaş, cam çubuk arkadaşlar, çam değil tabi, cam çubuk ee, ve e, ebonit çubuk arkadaşlar, ebonit çubuk, ebonit çubuk, ebonit, yani bunun diğer adı zaten plastik arkadaşlar, plastik, plastik çubuk. E, yün kumaşı sürtüldüğü zaman ne oluyordu? Yün kumaş.
Şimdi arkadaşlar biz hatırlıyoruz değil mi? Cam çubukta ne vardı? A vardı. İpek ek, eksiden aklınıza kalsın. Cam çubuk ipek kumaşa sürtüldüğü zaman cam çubuk artı oluyordu. İpek kumaşsa eksi. Cam çubuktan eksi yükler ipek kumaşa doğru yolculuğa başlıyordu. Ebonit çubuk yün kumaşa sürtündüğü zaman ebonit, E'den aklınıza, yani plastik çubuk arkadaşlar. Aynı şeyi unutmayalım, karıştırmayın. Plastik, ebonit aynı şey demek. Ebonit çubuk eksiyle yükleniyordu. Yün kumaş da artı ile yükleniyordu. Yün kumaştan eksiler nereye doğru yolculuk yapıyordu? Ebonit çubuğa doğru yolculuk yapıyordu. Ebonit çubukta eksi yük fazlalığı oluyordu. Evet. Bundan dolayı ne olacak? Cam çubuk artı ebonit çubuk eksi yüklü olmuş olacak. Bunlar birbirine çekme kuvveti uygulayacaklar. Bundan dolayı yalnız iki olacak. Cevabımız Bursa'dır. Evet arkadaşlar, bir başka sorumuz, sorumuzda karşınızdayız. Mina ve Zeynep ile ilgili verilen ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Ee, Mina ve Zeynep bir proje çalışmasında bir proje yarışması için aş-, e, proje yarışmasına aşağıdaki proje ile katılıyorlar. Hareket eden asansörün çalışma prensibinden yola çıkarak asansöre dinamo. Dinamo neydi arkadaşlar? Dinamo ne yapıyordu? Hani bisikletlerin ön yanında küçük dinamometreler vardı. Dinamo hareket enerjisini, hareket enerjisini, enerjisini elektrik enerjisine çeviriyordu. Elektrik, elektrik enerjisine çevirir. Çevirir. Hareket enerjisini elektrik enerjisine çevirir arkadaşlar. Evet. Şimdi dinamo bu işi yapıyor. Ee, dinamo bağlıyor. Asansör hareket ettikçe dinamo asansör kabinindeki lamba için elektrik üretiyor. Bu şekilde elektrik enerjisi tasarrufu sağlıyor. Ee, Mina ve Zeynep'le ilgili olarak elektrik enerjisinin hareket enerjisi dönüşümünden yola çıkarak, hayır arkadaşlar, projedeki amaç ne yapmak? E, dinamoyu kullanarak hareket enerjisini elektrik enerjisine çevirmek. Amacımız hareket enerjisinden elektrik enerjisi elde etmek. O zaman birinci öncülümüz yanlış. Dinamo enerjisini ışık enerjisine çevirdiği için elektrik motoru, hayır arkadaşlar, dinamo ne yapıyor? Elektrik enerjisine çeviriyor. Sonra elektrik enerjisi ışık enerjisine çevriliyor. İki de yanlış. E, proje hareket enerjisinin elektrik enerjisi dönüşümünden yola, evet arkadaşlar doğru, elektrik enerjisi dönüşümünden yola çıkarak tasarlanmıştır. bir ve iki yanlış, cevabımız.